Bu kız sürekli buz çiğniyordu, ta ki bir gün bunu yapmayı bırakmak zorunda kalana kadar. Christy'nin kötü bir alışkanlığı vardı. Buz çiğnemek sürekli olarak su içtiği her seferde. Bardağı taşacak şekilde su ve buz küpleriyle doldurdu ve sıvı bittiğinde buzu çiğnemeye başladı. Neşeyle bu buz çiğneme alışkanlığı ailesinde tekrar eden bir şaka haline geldi. Çünkü onu sürekli buz çiğnerken görüyorlardı. Ancak bir gün garip bir şey oldu. Christy, alışık olduğu gibi dondurmayı yerken gürültülü bir çıtırtı duydu. Ama bu sefer o sesten hemen sonra ağzı çok ağrımaya başladı. Ağzı giderek daha fazla ağrıdı. Endişelenen Christy hemen ebeveynlerinin yanına koştu başına gelenleri anlatmak için. Hızla fark ettiler ki bir şeyler yolunda değil. Derhal onu hastaneye götürdüler. Çaresiz bir şekilde vardılar ve acil olarak ilgilendiler. Ve doktorların keşfettiği şey sizi şaşırtacak. Beni takip et ve Eyes yorumu yap ikinci bölümde neler olduğunu öğrenmek için.